Dünyaca ünlü meşrubatlar arasındaki gerçek farkı anlayabilmek için antropolojik bir test yapıldı. Şempanze A'ya sadece kola ve şempanze B'ye ise sadece Pepsi verildi. Sonuçlar şaşırtıcıydı. Kola içen şempanze el becerilerinde gelişmeler göstermeye başladı. Ancak Pepsi içen şempanze ortadan kayboldu.
Alo. Hey, bu o.
Pepsi, yeni neslin seçimi.
Buyurun çocuklar.
Paramızı yatıracağız da.
Şey, Vakıfbank büyük bir banka mıdır?
Evet.
Ev, araba alırken kredi veriyor musunuz?
Bisiklet için?
Veriyoruz. Büyüyünce tabii.
Kredi kartınız da var. Her şey elektronik değil mi?
Tabii.
Hisse senedi almak istesek mesela...
Hamburger, dondurma?
Fabrika kursak leasing de yapabilir miyiz?
Neden olmasın?
Pasta fabrikası olabilir mi?
Vakıfbank, yirmi birinci yüzyıl bankacılığında her şey insan için.
Üniversite sınavlarına hazırlanan öğrencilere günün büyük hizmeti, işte Platin Anahtar.
Son yedi yılın soruları.
Tam on bir bin değişik sorunun cevabı.
Günün size sunduğu platin anahtarları alın, sınavlara kolayca hazırlanın. Platin Anahtar yarın günle bedava. Gün, işte gazete bu. Emlak Bankası'ndan dar gelirliye ucuz konut. yetmiş milyon lira peşinat, ayda iki milyon sekiz yüz kırk bin liradan başlayan taksitlerle. Gebze Mutlu Kent konutları için Emlak Bankası'na başvurun.